Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda gazların su üzerinde toplanması konusunu inceleyeceğiz. Konumuza geçmeden önce buharlaşma, buhar basıncı, denge buhar basıncı kavramlarını bir hatırlayalım. Bir sıvının ısı alarak gaz fazına geçmesine buharlaşma diyorduk. Buharlaşma her sıcaklıkta olur. Kapalı kapta bulunan sıvılar buharı ile dengede oluyor. Sıvısıyla dengede bulunan buharın oluşturduğu basınca da denge buhar basıncı diyorduk. Buhar basıncı sıvının cinsine, sıcaklığına ve safsızlığına bağlıdır. Ee, sıvının cinsine bağlı derken mesela tanecikler arası etkileşimleri zayıf olan sıvılar e, daha kolay buharlaşacaktır. Ki biz böyle sıvılara uçucu sıvılar diyoruz. E, sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. Ağzı açık kaplarda sıvının buhar basıncı dış basıncı eşit olduğu anda kaynama gerçekleşiyordu. Şöyle kısaca bir konumuzu hatırlayalım. Safsızlık dedik. E, saf bir sıvıda uçucu olmayan katı bir madde çözünürse ne oluyor? Buhar basıncı azalıyordu. E, buhar basıncı sıvının miktarına, kabın hacmine, şekline ve dış basınca bağlı değildir. Şu şekilde gördüğümüzde X sıvısı ve e, buharını görüyoruz. İşte sıvısı ile dengede olan bir X gazımız var. Sıvısıyla dengede bulunan buharın oluşturduğu X gazının buharın oluşturduğu basınca da biz denge buhar basıncı diyorduk. Evet, geldik gazların su üzerinde toplanmasına. Su ile reaksiyona girmeyen ya da suda tepkime vermeyen gazlar su üzerinde toplanır. Bu durumda toplam basıncı gazın basıncı ve su buharının basıncı oluşturacaktır. Bunun her ikisinin toplamı oluşturacaktır. Sıvının buhar basıncı sadece sıcaklıkla değişir. Kapta meydana gelen hacim değişikliği gazın basıncını etkileyecektir. Sıvının buhar basıncı bu hacim değişikliğinden etkilenmez. Yani bu uyarıdan hemen şu sonucu çıkartabiliriz. Sıvının buhar basıncı sadece sıcaklıkla değişir. Kapta meydana gelen hacim değişikliği sıvının buhar basıncını etkilemez. E burada kullandığımız sıvı da su olduğuna göre suyun buhar basıncını sadece sıcaklık değişimi etkiliyor. Şimdi ideal pistonlu bir kabımız var. Bakalım kapta suyumuz var. Su üzerinde su buharını ve X gazını görüyoruz. Su üzerinde X gazımız toplanmış. Şekildeki sürtünmesiz ideal pistonlu kapta toplam basıncı ne oluşturuyor? X gazının basıncı ve su buharının basıncı oluşturuyor. Bunların toplamı toplam basınca eşit.
Sıcaklık değiştirilmeden sabit sıcaklıkta pistonu biz A noktasına itiyoruz. Bu durumda ne olacak? Sürtünmesiz ideal pistonlu kabımızda hacim azalacaktır. Bu hacim azalması bakalım nasıl bir etki yaratıyor? X gazının bir kere kısmi basıncı artar. Neden? Hacim ve basınç ters orantılıydı. Hacim azalması ile basınç artışı X gazından kaynaklıdır. Neden? Ne demiştik? Buradaki sıvının buharını sadece sıcaklık etkiliyordu. Sıcaklık sabit kaldığı için suyun buhar basıncı değişmez, sabit kalır. Biz pistonu A noktasına itip hacmi azalttığımızda sıvı moleküllerinin sayısı artacaktır. E bu artışla ters orantılı olarak buhar moleküllerinin sayısı azalır. Ancak birim hacimdeki buhar molekülleri sayısı değişmeyecektir. Evet, şimdi bir örneğimiz var konumuzla ilgili. Hemen ona bakalım. Şekildeki ideal pistonlu kapta sabit sıcaklıkta, bakın burası önemli, sıcaklık sabit kalmış. Biz bu sıcaklığın sabit kalmasından neyi çıkartacağız? Ee, sıvımızın hani kapta oluşabilecek değişiklikler, hacim artışı, azalışı sıvının buhar basıncını etkilemeyecektir. Bir kere bunu hemen aklımıza geliyor burayı okuduktan sonra. X gazı ile e, sıvısı X gazı ve sıvısı ile dengede olan su buharı vardır. Piston yardımıyla hacim iki katına çıkartılıyor. İşte hacim arttırılıyor ama bu hacim artışı bizim sıvımızın buharını etkilemeyecek. Çünkü sıcaklık sabit kalmış. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur denmiş. Bakalım ne oldu? Hacim iki katına çıkarıldı. iki V oldu. X gazının kısmi basıncı artar diyor. Neydi gençler? Basınç ile hacim ters orantılıydı. Biz hacmi iki katına çıkartıyorsak eğer X gazının kısmi basıncı azalacaktır. Bu nedenle ilk ifademiz yanlıştır. Su buharı molekül, molekülleri sayısı artar diyor. Hacim arttırıldığı için bir miktar daha su buharlaşacaktır. E bu durumda su buharı molekülleri sayısı artacaktır. O halde ikinci ifadem doğrudur. Kaptaki toplam basınç yarıya düşer diyor. Bizim kaptaki toplam basıncımızı ne oluşturuyor? Gazımızın kısmi basıncı artı suyumuzun buhar basıncı oluşturuyor. Hacim iki katına çıktığı zaman X gazımızın basıncı yarıya düşecektir. Ne olacak? P bölü iki olacaktır. Ancak su buharının basıncında herhangi bir değişiklik yok. Çünkü sıcaklık sabit kalmış. E bu durumda toplam basınçtaki değişim iki kat azalır artar gibi bir ifade kullanamayız. Yani yarıya düşer diye bir ifade kullanamayız. O halde üçüncü ifadem de yanlıştır. Bu durumda bana verilen ifadelerden yalnız iki doğrudur. O, o halde cevabımız yalnız iki seçeneğimizdir.
Evet, diğer sorumuza bakalım. iki yüz on iki gram sodyum kloratın ayrışma tepkimesine göre ısıtılması sonucu oluşan oksijen gazı yirmi yedi santigrat derecede V mililitre hacminde toplanmaktadır. Düzenek bize bunu gösteriyor. Toplam basınç altı bin sekiz yüz altmış beş milimetre civa olduğuna göre kabın hacmi kaç mililitredir denmiş. yirmi yedi santigrat derecede bize suyun buhar basıncı yirmi beş milimetre civa olarak verilmiş. Şimdi düzeneğimize bakalım. Sodyum kloratımız ısıtılmış ve bir oksijen gazı toplanması var su üzerinde. Buna göre ne soruluyor bize? Kabın hacmi kaç mililitredir denmiş. Öncelikle sodyum kloratın, e, bize gramı verilmiş mol sayısını bulmakla işe başlayalım. N eşittir M bölü M A formülünden bize maddemiz iki yüz on iki gram olarak verilmiş. Bölü bakıyoruz sodyum kloratın molekül ağırlığı yüz altı olarak zaten soruda gösterilmiş. Bölü yüz altı diyoruz. N eşittir iki mol. Demek ki iki mol maddem ayrışıyor benim burada. Peki toplam basıncım ne kadar? Bakıyorum. P toplam diyorum burada. altı bin sekiz yüz altmış beş milimetre civa. Bu toplam basıncı ne oluşturuyordu? Oksijen gazının basıncı artı su buharının basıncı diyorum. Bana yirmi yedi santigrat derecede, ki sıcaklık değişmiyor, yirmi yedi santigrat derecede suyun buhar basıncı yirmi beş milimetre civa olarak verilmiş. O halde diyorum ki toplam basınç eşittir oksijen gazının basıncı artı yirmi beşten, buradan oksijen gazının basıncını ben altı bin sekiz yüz altmış beş eksi yirmi beş, o halde altı bin sekiz yüz kırk milimetre civa olarak buluyorum. Bana gerekli olan basıncı buldum, oksijen gazımın basıncını. Ee, şimdi ne yapacağım ben? Burada kabın hacmine gideceğim. Kabın hacmi için kullanacağım formül P V eşittir N R T. Elimde ne var? Oksijenin basıncı var. Ee, sıcaklık var. R zaten var. Hacim soruluyor. Mol sayısı lazım bana. Şimdi ben maddemin ayrışma tepkimesinde bakıyorum. Sodyum kloratın iki mol olduğunu buldum. O halde oksijenin kaç mol olduğunu bulacağım. Şöyle reaksiyonumu yazayım. Eşittir diyelim. Katı halde sodyum klorüre ve üç bölü iki oksijene ayrılmış. Demek ki bir mol madde ayrıştığında bir buçuk mol oksijen gazı oluşuyormuş. Peki ben reaksiyona iki mol madde sokarsam iki kat arttığına göre bu da iki kat artacak. üç mol oksijen gazı oluşacaktır. Şimdi bana gerekli olan tüm veriler elimde, ancak birimler arasında bir değişiklik var. Ben P V N R T denklemini kullanırken basıncı atmosfer cinsinden alıyordum.
Elimde oksijen gazının basıncı ne olarak verilmiş? Milimetre civa. O halde hemen dönüşümünü yapalım. Diyelim ki bir atmosfer milimetre civa cinsinden verildiğine göre yedi yüz altmış milimetre civa ise acaba kaç atmosfer altı bin sekiz yüz kırk milimetre civadır? altı bin sekiz yüz kırk bölü yedi yüz altmış, şöyle sadeleştirdiğimizde dokuz katı çıkıyor. dokuz atmosferdir diyebilirim. Bu dönüşümü de yaptıktan sonra artık denklemimde verilenleri yerine yazıyorum. Diyorum ki P çarpı V eşittir N R T denklemimden. Basıncım dokuz atmosfer. Hacim soruluyor. Ben hacimi litre cinsinden bulacağım burada. Mol eşittir üç. R sıfır virgül sıfır seksen iki çarpı sıcaklığımı ne vermişti bana? yirmi yedi santigrat derece. Ne yapıyorum hemen sıcaklığı? yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üçten Kelvin cinsine çeviriyorum. üç yüz Kelvin çarpı üç yüz diyorum. Buradan şimdi hacmi çekeceğim. Sadeleştik. üç V eşittir. Bu iki sıfır da götürdü. sekiz nokta iki çarpı üç oldu. O halde üçler de birbirini götürürse hacmi buradan ben sekiz nokta iki litre olarak bulurum. Bakalım sorumuza ne demiş? Kaç mililitredir diye sormuş. Ne yapıyorum hemen? Litreyi mililitreye çevireceğim. Diyeceğim ki bir litre eşittir bin mililitre ise sekiz nokta iki litre sekiz nokta iki çarpı binden sekiz bin, şöyle bir sıfır gitti, iki yüz mililitredir. Demek ki cevabım, sorumun cevabı sekiz bin iki yüz mililitre olacaktır. Evet, devam edelim. Yine bir sorumuz var. Sorumuz şöyle. yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta ideal pistonlu kapta saf su üzerinde helyum gazı bulunmaktadır. Bu durumda kaptaki toplam basınç beş yüz yirmi yedi milimetre civa olarak ölçülmüştür. Demek ki hemen bana verilenleri şöyle yazıyorum soruyu okurken. Toplam basınç eşittir beş yüz yirmi yedi milimetre civaymış. Sıcaklık değişmeden kabın hacmi yarıya düşürülüyor. İkinci durumda hacim yarıya düşürüldü. Son durumda kaba yapılan toplam basınç kaç milimetre civadır? Şimdi benim son durumdaki basıncı bulabilmem için öncelikle helyum gazının bir basıncını hesaplamam lazım. Bana yirmi beş santigrat derecede suyun buhar basıncı verilmiş. O halde diyorum ki toplam basınç eşittir helyum gazının basıncı artı su buharının basıncı.
Buradan verilenleri yerine yerleştiriyorum. Buhar basıncı, e, buharımızın basıncı yirmi yedi olarak verilmiş. Buradan beş yüz yirmi yedi eksi yirmi yedi eşittir beş yüz milimetre civa. Kimin basıncı? Helyum gazımın basıncını buluyorum. Şimdi ikinci durum diye ayırıyorum olayı. İkinci durumda hacmim yarıya düşürülmüş, sıcaklık değişmeden. Buradaki hacim düşmesi benim gazımı etkileyecektir. Helyum gazımı ne yapacak? Hacim yarıya düşerse gazımın basıncı iki katına çıkacaktır. Ancak su buharımın basıncında herhangi bir değişiklik olmayacak. O halde diyorum ki helyum gazımın basıncı ilk durumda beş yüz iken hacim yarıya düşürüldüğünde iki katına çıkacağından beş yüz çarpı iki bin milimetre civa olacaktır. Son durumda toplam basınç eşittir helyum gazımın basıncı artı su buharı diyorum. Helyum gazımın basıncı bin milimetre civa oldu. Artı yirmi yediden son durumdaki toplam basıncım bin yirmi yedi milimetre civa olur diyorum. Evet, bir sorumuz var ne? Bakalım sorumuzda sürtünmesiz ideal pistonlu kapta buharı ile dengede olan H iki O sıvısı vardır diyor. Piston aynı sıcaklıkta A noktasına çekilerek sabitleniyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur denmiş bize. Şimdi biz pistonu A noktasına kadar çektirdiğimizde ne olacaktır? Hacim artacaktır. Hacim artışıyla beraber nasıl değişimler oluyor bakalım. H iki O sıvı sayısı azalır diyor. Hacmimiz arttığı için bir miktar daha su buharlaşacaktır. E bu durumda ne olacak? Sıvı sayımız azalacaktır. Birinci ifadem doğrudur. Az önce söylediğimiz ifadeye göre buhar sayımız arttığından dolayı tanecik sayımız H iki O gaz sayısı artar demiş. Evet, doğrudur. Suyun gaz halindeki buharının gazının basıncı değişmez diyor. Değişmez çünkü burada sıvımızın e, buhar basıncını etkileyen yegane nokta sıcaklıktı. E, sıcaklık sabit kalmış burada. O halde değişmeyecektir. Üçüncü ifadem de doğrudur. Bu durumda bana verilen üç ifade de doğrudur diyorum. Evet sevgili gençler, bu videomuzda gazların su üzerinde toplanması konusunu inceledik, ilgili örneklerimizi çözdük. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.